Arapların putlara çokça tapması, Firavun'un saltanatıyla halkı ezip Hazreti Musa'nın ona gönderilişi, Hazreti Nuh'un gemisini yapıp halkın onu inkar eden, Allah'ı reddeden, Cenab-ı Hakk'a baş kaldıran azgın bir topluluğun, bakın Firavun'da bir adam var, hem Allah'ı inkar ediyor, ben Allah'ım diyor haşa, sizin Rabbiniz ben değil miyim diyor. Ama Nuh peygamberde daha farklı bir şey. İsa aleyhisselamın imtihanı çok daha farklı. Yusuf peygamberimiz bir iftiraya kurban gidiyor. Öz kardeşlerinin babaları bir, hepsi peygamber evladı. Öz kardeşlerinin kıskançlığıyla kuyuya atılarak imtihan ediliyor. Bir kadının iftirasıyla hapishanelerde zindanlara masum girenlerin adeta gönlüne merhem olsun diye Allah bir peygamberi 12 yıl hapis yatırıyor. İmtihana bakın. Lut aleyhisselam, kardeşlerim, İbrahim peygamberimizin kardeşinin, abisinin oğlu. Dikkat ediyor musunuz? İbrahim peygamberin yeğeni Hazreti Lut aleyhisselam, Haran'ın oğlu. İbrahim Halilurrahman peygamber olduğunda kardeşlerim, ona ilk iman eden, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor Ankebut suresinde, ona iman edenlerin ilki, birinci Müslüman erkeklerden Lut aleyhisselam, ikinci Müslüman hanımlardan Lut peygamberin ablası Hazreti Sare annemiz. Yani kadınlardan birinci Sare, erkeklerden Hazreti Lut. Peygamberimize iman eden erkeklerin, yani olgun yaşta olanların birincisi Hazreti Ebu Bekir ya, Hazreti Lut da İbrahim peygambere ilk iman eden. İsterseniz bizim peygamberler tarihi kitaplarımızda rivayetlerle gelen bilgilerden Lut peygamberi şekil olarak tanımaya çalışalım. Uzunca boylu, yani ortadan yukarıda boyu. Yani bugünkü ölçüye vurursak eğer 1.80 boylarında Hazreti Lut aleyhisselam. Ortadan daha uzun boyu Hazreti Lut'un.
Ve beyaz tenli, güzel bir yüzü var. Siması çok güzel. İnce burunlu, küçük kulaklı. Kulağı küçükçe, burnu ince. Hani bazısı işte kalın oluyor burnu, bazısı daha böyle gemi gibi oluyor filan. Dolayısıyla Lut Aleyhisselam'ın rivayet edilen parmakları, el parmakları uzun. Uzunca parmak, bazı insanın parmakları kısa kısa olur, bazı insanların uzun oluyor. Allah öyle yaratıyor. Yine Hazreti Lut Aleyhisselam genellikle tebessüm eden, yapı olarak da sabırlı, cömert karakter olarak Hazreti Lut Aleyhisselam ibadete çok düşkün. Yani bazı insanlar hani bazen söylüyorlar bize de, Müslüman olduğu için, inandığı için soruyor. Diyor ki hocam diyor, 3 gün namaz kılıyorum bırakıyorum diyor. Bir türlü dikiş tutturamıyorum diyor. Kadınlardan da oluyor, erkeklerden de oluyor. Yani ne yapmalıyım filan diyorlar. Bu biraz da insanın hem helal haram yediğiyle ilgisi var. Hem Müslüman bir ortamda yetişmesinin de çok etkisi var. İki, ahlaken temiz bir ortam, temiz bir toplum olmayınca insanların sabit Müslümanlığı koruması çok zor. Niye? İnsan isyan ediyor. Bir tarafta namaz kılıyor adam, bir tarafta hırsızlık ediyor. Bir tarafta ibadet ediyor, bir tarafta yalan konuşuyor, insanlara laf taşıyor, dedikoduculuk ediyor. Bunu yakınındaki insanlar bilir. Bir insan başkalarına yalan söyleyebilir, kendini dürüst gösterebilir, kendini dindar da gösterebilir. Yani ben kendimi size yarı evliya gibi gösterebilirim. Uğraşırım, çabalarım, numara yaparım, gösteriş yaparım. Bir kısmı inanır. Çünkü çok temiz gönüllü insanlar var. Uzaktaki insan bilmez. Ama benim yakınımdaki insanlar, benimle devamlı beraber olanlar, işte şu sette beraber olduğumuz arkadaşlar, bizim ne numara olduğumuzu bilirler. Bunların bilemediklerini ailemiz bilir. Aile daha çok insanla beraberdir. Yani insan ömür boyu ailesine riyakarlık yapamaz. Ömür boyu insan rol yapamaz. Rol belli zaman dilimi içindir. İnsan kamera kendine çevrilince evet düzeltebilir kendini. Bu normal, refleks. Ama İnsan bir ömür boyu rol yapamaz. Onun için aile bilir. Ailenin de bilmediği insanın zaafları vardır. Onu da Allah bilir. Allah her şeyi bilir çünkü. Değerli kardeşlerim, Lut peygamber cömert, ibadete düşkün. İbadete niye düşkün? Ahlakı güzel. Güzel bir ahlak çevresinde yetişmiş. Hazreti İbrahim'in yanında. Hazreti Ali Efendimiz nasıl Hazreti Muhammed Mustafa'nın yanında yetişti? Hazreti Ali Efendimiz ne kadar güzel ahlaklı insandı. O ahlakını Resulullah'tan aldı. Resulullah ahlakını nereden aldı? Ben ahlakımı Rabbimden aldım diyor. Eddebeni Rabbi ve ahsene te'dibi. Hadisi şerif. Beni Allah terbiye etti. Benim terbiyemi Allah ne güzel yaptı. Beni ne kadar güzel ahlaklı yetiştirdi Allah. Dolayısıyla Lut peygamber cömert, sabırlı ve ibadete düşkün bir adamdı. Değerli kardeşlerim, hocam namaz kılıyorum, bırakıyorum, kılıyorum, bırakıyorum. Bir, insan birine soru sorarak cevap bulamaz. Soruyu kendine soracaksın. Ben bana soracağım. Bakmayın böyle televizyonda hala Ramazan'da şu televizyonlar bu programları yapalı epey yıllar oldu. Hala sakız çiğnemek orucu bozar mı diyor. Hala insanlar komik komik şeyler soruyor. Hala Ramazan'da oruç babaya gidip çocuğunun başörtüsünü mezar taşına sürüyorsa insanlar ve hem de koca koca büyük insanlar yani, okumuş yazmış insanlar da var içlerinde. Halbuki türbenin taşına sürmek günahtır, haramdır, şirktir. İnsan dinden olur, Allah korusun. Yani televizyondan bir cevap aldın, işte onu öğrendim. İnsan kendine sorarsa sorulan soruların %90'ını kendi çözer. O teknik olarak ilim gerektiren bazı bilgiler vardır. Onu alimlere sorabilirsiniz ama insan niye namazı kılıp sonra bırakıyor? Bir baksın kendine kardeşlerim, şunu görecek. Ya benim ahlakımda bazı zaaflar var. Benim kazancıma helalden başka haram da karışıyor mu acaba? Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, insanın vücudundaki elbisenin kumaşının bir iplik teli, bir iplik teli, bir elbisede kaç bin iplik teli vardır, kumaş teli vardır. Bir tanesi haramdan gelse diyor, ipliklerin bir tanesi.
40 gün o insanın duası ve ibadetleri Allah'a çıkarılmaz diyor. Yani harama çok dikkat edeceğiz. Ben kıymetli bir hocamızdan dinlemiştim. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri vardı. Erenköy'de yaşardı. Ömrünün son 15-20 yılı Medine-i Münevvere'de kaldı ve orada vefat etti. Allah rahmet eylesin, şefaatini nasip eylesin. Salih bir insandı. Alim ve takva sahibi bir insandı. Ona onun talebelerinden biri sormuş. Hocam, ya 3-4 gündür kıldığım namazın tadını alamıyorum. Yani namaz bana ağır geliyor. Kılmasam olur mu diye düşünüyorum içimden. Aman yarın kılarım diyorum. Deyince rahmetli Sami Efendi diyor ki, evladım 40 gün geriye doğru yediğin içtiğin şeyleri bir düşün. İçine haram karışmış olabilir mi? Çünkü insanın Allah'la ibadet arasındaki irtibatını koparan haramdır diyor. Kabloyu koparıyor demek. Allah öyle alimleri içimizde çoğaltsın inşallah. Değerli kardeşlerim, Lut peygamber çiftçiydi. Meslek olarak her peygamberin bir özelliği var. Lut aleyhisselam da çiftçilik yapmayı becerirdi. Ben mesela bilmem. Şimdi memlekete gitsem pancar ne zaman ekilir? Buğday ne zaman ekilir? Ne zaman sulanır? Hangi meyve hangi mevsimde aşlanır? Hangi mevsimde fidan tutar, hangisinde tutmaz? Ben bilmem. Yani işte hele o sebze, meyve, bağ, bahçe işleriyle hanımlar daha çok ilgileniyor. Allah razı olsun. Ben bilmem mesela. Ama Lut peygamber çiftçiliği biliyor. Arazi işlerini biliyor. Lut aleyhisselam değerli kardeşlerim, Babil'de İbrahim peygamber baskıya uğrayınca onlar oradan önce Urfa'ya geldiler. Harran'a. Orada bir müddet kaldılar. Orada da rivayetlere göre Hazreti İbrahim'i ateşe atıldığı yer Urfa. Ama bunu Allah daha iyi bilir. Mutlak bir bilgi değil bu. Ama rivayetlerin birisi de bu. Urfa'mızdaki o Balıklı Göl'ün orası, üstündeki mancılıkların, direklerin olduğu yer mantıklı geliyor. Hazreti İbrahim'le beraber hicret eden bir avuç Müslüman var. Onlardan birisi de Lut aleyhisselamdı.
Lut aleyhisselam Hazreti İbrahim'le beraber geldiler. Önce Filistin'e, Ürdün'e geldiler. Sonra Filistin'e geldiler. Filistin'de, o zaman Mısır sayılıyordu hepsi. Filistin'de orada İbrahim peygamberin yanında bir Müslüman olarak, daha peygamberlik verilmedi. Bir Müslüman olarak, normal bir Müslüman, ahlaklı, imanlı, örnek, Allah onu peygamber yapacak. Onun peygamber olacağı Allah katında ezelden bilindiği için biz kadere iman ederiz kardeşlerim. Bizim ehli sünnet inancımızda kadere iman vardır. Hani bazen hocalarımız çıkıyor, bazı kıymetli hocalarımız işte kadere iman yoktur filan diyor. Biz o görüşleri doğru bulmuyoruz ve o görüşleri beğenmiyoruz. Yok işte Allah benim kiminle evleneceğimi bilmez diyen arkadaşlar bile oldu. Oysa Peygamberimizin bir hadisi şerifi var değerli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselam diyor ki, denizdeki balıklar dua etse, ağaçlardaki yapraklar dua etse evleneceğin kadın değişmez diyor. Kaderin değişmez diyor Hazreti Muhammed. Çünkü peygambere evlilik kader midir ya Resulallah dediğinde bunu söylüyor Resulullah. Biz peygamberimizin ve sahabenin yolundan giden selefi salihinin izindeyiz. Biz bu görüşteyiz. Ve bunun doğru olduğunu sizlere nasihat etmeye, kendi nefsimle beraber hatırlatmaya çalışıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.